Amcam Haçlıları öldürdüğümüzü öğrenince ne yapar bize?
Başımda düşünüp durma. Ne yapacak? Üç beş kafiri kestik diye bize hesap mı soracak?
Sultan Melikşah Hazretleri! Geldi.
Sultanım.
Haçlı baskınında hangi askerlerin vardı? Alın pusatlarını. Hepsini azlettim.
Askerlerimin tasarrufu bendedir sultanım.
Bu topraklarda sana ait tek bir çöp dahi yok. Sen de dahil. Hepsi benim iradem altındadır. Alın pusatlarını.
Obamızın ortasında tartışmak bize yakışmaz sultanım. Otağıma geçelim.
Rezil olacağın kadar oldun zaten. Bütün oban da şahit olsun senin ne kadar rezil bir adam olduğuna.
Bütün bunlar üç beş kafiri kestiğim için midir? Sencer Bey söylemedi mi yeğenimin intikamı için yaptığımı? Yoksa sizi yalanlarıyla mı doldurdu?
Demek boyundan büyük işlere kalkışırsın. Albert bizim yanımızdadır. Sana benim tertibim olduğunu söylemesine rağmen ne diye saldırırsın?
Ben ne bileyim oğlunuzun intikamını bir kafirin üzerinden alacağınızı.
Kafir dediğin senden daha yararlıdır bize. Seni defaatyle ikaz ettim. Her defasında yeni bir gafillik ile çıkarsın karşıma. Anlaşılan ceza görmeden aklın başına gelmeyecek.
Cezayı bana değil, oğlunuzu vuranlara verin. Oğlunuzun intikamını alamadığınız için midir bana hıncınız?
Sen intikamımı almama mani olan bir ahmaksın. Bugüne dek sabrettim. Bundan gayrı gazabım konuşacak. Huzurumda boynuna dayadığım kılıç İlk hatanda kelleni götürecek.
Gayrı aramıza kan girdi ağabey. Bunu ancak kan temizler.